Fırat Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi tarafından organize edilen AR-GE Destekleri temalı etkinlik haftasının belge teslim töreni gerçekleştirildi. Fırat Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nde valilik himayesinde İşkur'la oluşturulan protokol kapsamında AR-GE Destekleri temalı etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlikle AR-GE ve proje konusunda yetkinlik kazanmış lisans mezunu öğrenci yetiştirmek amaçlandı. Etkinliğe Vali Erkaya Yırık ve Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'ın yanı sıra öğretim görevlileri ve öğrenciler katıldı.
Destekler konulu bir etkinliğimiz oldu.
Öğretim görevlisi Semih Dikmen ve Doçent Doktor İlyas Somunkıran etkinlikle ilgili katılımcılara bilgi verdi.
Özellikle ülkemizin göz bebeklerinden bir tanesi olan Maarif Vakfı ile birlikte 44 ülkede 357 okulla birlikte Fırat Üniversitesi'nin PR çalışmalarına devam ediyor. Özellikle bu ay başlatmış olduğumuz çalışmayla bu 44 ayrı ülkede 357 okulumuzda, Türkiye'mize ait bu okullar, orada özellikle PR çalışmalarına devam ediyoruz.
Proje kapsamında kursiyerlerimizin bilgi düzeyini arttırmak amacıyla TÜBİTAK, Avrupa Birliği Kalkınma Ajansı, KOSGEB ve İşkur'un konu edildiği 5 gün devam eden bir etkinlik düzenlemiş bulunduk.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, bu tür etkinliklerin Elazığ'a önemli katkıları olduğunu belirterek projenin gerçekleştirilmesinde emeği ve katkısı olanlara teşekkür etti.
Bir proje nasıl hazırlanır? Proje destekleri nelerdir? Bu konuda kursiyerlerimizin bilgisini yenilemek, onlara bir takım bu konuda yetkinlikler kazandırmak için böyle bir etkinlik düzenlemiş. Ben bu etkinlikten dolayı önce şahsınıza ve İşkur Müdürümüze teşekkür ediyorum. Himayelerinizde bu tür etkinlikler gerçekten ilimize önemli katkılar sunuyor.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık, göreve geldiği ilk gün Elazığ'ın proje noktasında eksikleri olduğunu fark ettiğini dile getirirken, valilik olarak farklı katılımcılarla projeyi hazırladıklarını kaydetti.
Özellikle deprem yaşamış, eylem konusunda bir takım noksanları olan vilayetimizde proje hazırlayacak, akılcı ve ayağı yere basan uygulanabilir projeleri uygulayacak bir ortamın, çalışmanın eksikliğini hissettik. Ve baktık ki bizim yapmış olduğumuz projelerde de sadece ve sadece Fırat Kalkınma Ajansı var. Valiliğimiz, Fırat Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi, üniversitemizin katkılarıyla İşkur, Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, Fırat Kalkınma Ajansı, KOSGEB ve diğer partnerlerle, katılımcılarla burada Nisan ayında başlayan ve bugün nihayete eren 5 aylık bir araştırma, geliştirme, inovasyon ve bugünkü çağdaş kriterlere uygun projelere hazırlama kursunu burada arkadaşlarımız verdiler.